Hayırlı sabahlar kıymetli seyircilerimiz. Yeni bir ParisName programına yeniden hepiniz hoş geldiniz. Hz. Yunus Aleyhisselam'ın kıssasını, bu kıssadan kendimize neler ders çıkartabilmeliyiz şu sıkıntılı zamanlarda özellikle bunların üzerinde duruyorduk. Konumuzu bitiremedik. Tekrar yine aynı konumuza, tekrar aynı konumuza devam edeceğiz inşallah. Zülfü abi hoş geldiniz programımıza tekrar.
Hoş bulduk Amine Hanım.
İnşallah iyisinizdir Zülfü abi. Rabbim iyilik versin.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Allah hepimizi iyi eylesin. Böyle zamanda tabii insan ne kadar iyi olursa o kadar iyiyiz.
Amin. Öyle, Rabbim iyi etsin diyelim inşallah.
Cümlemiz.
Yani birinci lema anlat anlat bitiremiyorsunuz siz. Bize açıkçası dinlemek için doyamıyoruz diyelim Zülfü abi. İsterseniz şeyden ben devam edelim. Biraz konuya geçen programda girmiştik ama tam üzerinde duramamıştınız. Üstad Hazretleri'nin çok önemli bir cümlesi var bu Hazreti Yunus Aleyhisselam kıssasını anlatırken. Esbabın bir külliye sükût etmesi, yani tamamıyla bütün sebeplerin sona ermesi diyelim. Bu cümleyle Üstad Hazretleri ne demek istiyor? Neler anlamalıyız bu cümleden Zülfü abi?
Evet, şimdi Üstad Hazretleri o vaziyette esbab bilkülliye sukut etti diyor. Malum biz sebepler dünyasında yaşıyoruz. Böyle sebepleri bir kenara bırakamayız. Şimdi Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın pozisyonuna, durumuna baktığımız zaman artık sebeplerin orada yapabileceği hiçbir şey kalmadığını görüyoruz ki Üstad onu bil külliye diyor. Yani ne kadar sebep namına ne varsa hepsinin artık sözünün sazının geçerli olmadığı meselesinin üzerinde duruyor. Şimdi daha önce de arz etmiştim. Ortada bir deniz, balık var. Balığın karnında Yunus Aleyhisselam var. Deniz var. Gece, aynı zamanda fırtına var. Bütün bunlar hepsi olurken yani Hazreti Yunus Aleyhisselam'ı o durumdan kim kurtarabilir? Bunların hepsine sözü geçen birisi kurtarabilir. Yani bir yönüyle gece, deniz, balık, efendim havanın böyle fırtınalı oluşu Yunus Aleyhisselam'ın aleyhinde ittifak etmiş. Bu aleyhinde ittifak eden şeyleri ancak onların hepsine sözü geçen birisi kurtarabilir ki eğer bütün halk o zaman Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın hizmetkarı olsa, yardımcısı olsa yine beş para faydaları olmaz. Demek ki esbabın tesiri yok. Böylece Yunus Aleyhisselam'ı o durumdan sadece ve sadece sebeplerin tamamına sözü geçen birisi kurtarabilir. O şartların tamamına sözü geçen birisi kurtarabilir. Yunus Aleyhisselam da bunu bildiği için o meşhur münacatını La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin münacatını yapmış oluyor. Böylece Cenab-ı Hakk'a sığınması gereken yere sığınmış oluyor.
Zaten la hayır demek Arapçada. Yani la ilahe hiçbir ilah yok, illa ente, ancak sen varsın. Direkt girişi de aslında bir nevi o bilkülliye sebepleri her şeyi hani belki hayır diyerek sadece Rabbine yönelmesi aslında cümlenin başlayışı bile öyle.
Evet.
Peki oradaki ifadede Zülfü abi şey geçiyor. Nuru Tevhid içerisinde sırrı ehadiyetin tecelli etmesi geçiyor. Bunu nasıl anlamalıyız? Yani bunu birazcık bize açabilir misiniz?
Evet, belki burada en çok üzerinde durulacak hususlardan birisi bu. Cemil Tokpınar Bey daha önce bir yazısında bu meselenin üzerinde durmuş, bunu ele almıştı. Ben de bugün anlatırken biraz Cemil Tokpınar Bey'in o yazısında üzerinde durduğu meseleyi nazara vereceğim inşallah. O şöyle diyor: Nuru Tevhid içinde sırrı ehadiyet inkişafı ifadesini ilk kez Bediüzzaman Hazretleri Lemalar isimli eserinden öğrendik. Yıllarca, defalarca okuduk, dinledik. Sonra tabii Hoca Efendi'nin son yıllarda özellikle bu ifadeyi çok kullandığını söylüyor. Nuru Tevhid içinde sırrı ehadiyetin inkişafı ifadesini çokça kullandığını söylüyor. Ve sonra bu meselenin nasıl anlaşılması gerektiğinin üzerinde duruyor. Şimdi Hazreti Yunus Aleyhisselam kıssasında bu mesele belki bizim açımızdan en önemli meselelerden birisi. Bilindiği üzere balık tarafından yutulan Yunus Aleyhisselam bütün sebeplerin artık sözünün sazının bittiği yerde La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin diyor. Yani ne diyor? Senden başka ilah yoktur. Seni her türlü noksandan tenzih ederim. Gerçekten ben kendime zulmedenlerden oldum. Böyle bir niyazda Allah'a yöneliyor. Allah'ı tesbih ediyor. Allah'ı takdis ediyor. Bu da onun kurtuluşuna vesile oluyor. Bediüzzaman Hazretleri bu meseleyi tahlil ederken, üzerinde dururken bu özellikle söylediği nuru tevhid içinde sırrı ahadiyetin inkişafı meselesi. Demek ki bu nuru tevhid meselesi Yunus Aleyhisselam'a bakıyor. Sırrı ehadiyet meselesi de Cenab-ı Hakk'a bakıyor. Yunus Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a karşı bir arzu halde bulunmuş, içine düştüğü durumu arz etmiştir. O Ninova'dan ayrılmasını, bir emir gelmeksizin kavmini terk etmesini, gemiye binip uzaklaşmasını vesaire mülahazaya almış. Başına gelen felaketlerin kendi kusurlarından kaynaklandığını düşünüp derin bir muhasebe içerisine girmiştir. Sonra da Cenab-ı Hakk'ın kapısının tokmağına dokunmuş. Çünkü artık sebeplerin hiçbir işe yaramadığını, çünkü böyle durumda insan önce sebeplere bakar ama sebeplerin artık hiçbir iş görmediğini, gecenin karanlığından, denizin ürpertici halinden, balığın karnından sadece ve sadece onu Allah kurtarabilir. Onun bu tazarru ve niyazıyla birlikte nuru tevhid içinde Hakk'ın hususi teveccühü manasına, nuru tevhid içinde Hakk'ın hususi teveccühü manasına sırrı ehadiyet zuhur etmiş. Bir anda bütün karanlıklar yırtılmış, sebeplerin tesiri yok olmuş ve Hazreti Yunus Aleyhisselam da sahili selamete çıkmıştır. Hazreti Yunus Aleyhisselam bir peygamber olması hasebiyle böyle bir musibet zamanında, anında ne yapması gerektiğiyle ilgili Cenab-ı Hak'tan hususi bir mesaj da almış olabilir. Zaten yaşanan hadise bir mucizedir. Çünkü normal şartlarda bir insanın balığın karnında hayatını sürdürmesi mümkün değildir. İnsan tabiatı oksijensiz bir ortamda yaşamaya müsait yaratılmamıştır. Fakat o Allah'tan aldığı bir mesajla asla ümitsizliğe düşmemiş, ona tam bir teveccühte bulunmuş, halis bir tevhid şuuruyla ona yönelmiş ve böylece o yönelme onun kurtuluşuna sebep olmuştur. Ele aldığımız nuru tevhid içinde sırrı ahadiyetin inkişafı ifadesinin iki temel kavramı var. Biri nuru tevhid, diğeri de sırrı ehadiyet. Tevhid nuru kavramını anlayıp inanmak bize, ehadiyet sırrı ise Allah'a bakıyor. Yani bir belaya, musibete veya çaresizliğe düşen kimse önce sebeplere bakar. Acaba beni ne kurtarabilir? Hangi çözüme yapışsam diye araştırır. Hazreti Yunus Aleyhisselam'ı o anda kurtaracak hiçbir sebep yok. Tam bir çaresizlik girdabında kilitlenmiş vaziyetteyken tevhide sarılıyor ve aynı zamanda bu bize de bir mesajdır. Çaresizlikle karşı karşıya kaldığımız zaman tevhide sarılmamız gerekiyor. Allah dememiz gerekiyor. Yani Üstad Hazretlerinin noktayı istinat, noktayı istimdat dediği mesele, noktayı istinat olarak Allah'a sarılıp yardımı da sadece ve sadece Fatiha'da anlatıldığı gibi Allah'tan beklemek gerekiyor. Yunus Aleyhisselam da Allah'a sarılıyor, tevhide sarılıyor. Allah'ın birliğini iliklerine kadar idrak ve ikrar ile adeta şöyle haykırıyor. La ilahe illa ente diyerek Rabbim şu anda hiçbir sebep beni kurtaramaz. Bütün insanlar bana yardım için birleşse bana hiçbir faydası olmaz. Senden başka ilah, senden başka yardımcı, senden başka kurtarıcı ve elimden tutacak senden başka kimse yok. Binbir ismini şefaatçi ederek senden yardım ve kurtuluş istiyor, merhametini umuyorum diyor. Sonra da Subhaneke diyor. Yani seni tesbih ederim. Senin hiçbir eksiğin, kusurun yoktur. Sen binbir ismin sahibi, her şeye gücü yeten, kainatın tek sultanısın. Başıma gelen şu musibette de senin hiçbir hatan ve yanlışın yoktur. Dolayısıyla sana kırgın ve dargın da değilim.
Kusurlu olan benim diyor. Sonra da inni küntü mine zalimin, yani ben zalimlerden oldum. Hata kusur benimdir. Rabbim sen emretmeden, ben senden izin almadan kavmimi terk ettim. Böylece kendime haksızlık ettim diyor. İşte bu çaresizlik içinde bütün bu sebeplerden elini çekip sadece ve sadece Allah'a yönelmesi onun tevhide olan muhteşem inancını ve bağlılığını gösterince Cenab-ı Hak da hususi bir yardım ve sıra dışı bir inayetle balığın karnından canlı bir şekilde Yunus Aleyhisselam'ı çıkarıyor, geceyi ay ışığıyla aydınlatıyor ve onu sahile çıkararak denizin boğucu dalgalarından kurtarmış oluyor. Dolayısıyla tevhid nuru içinde ehadiyet sırrı inkişaf etmiş oluyor. Yani kainatta tecelli eden birlik hakikati hususi bir tecelli ile ehadiyet sırrına dönüşerek sürpriz bir lütuf ve ekstra bir inayetle mucize suretini almış oluyor.
Çok güzel, Allah razı olsun abi. Yani belki bizler balığın karnında değiliz ya da hayat şartlarında herkes çok zor durumlarda olmayabiliyor Zülfü abi ama ben hani neredeyse işte 40 yaşına geliyorum. Bazen hayat noktasında da insan imtihan oluyor ve bazen Cenab-ı Hak bence farklı şekillerde de insana sadece tek çarenin o olduğunu da gösteriyor. Yani ben çok imtihan olmuşumdur. Bilmiyorum, belki bunlar da bu duanın içerisine girebilir diye hani aklıma geldi. Siz anlattınız, yani öyle hissettim açıkçası. Gerçekten hani bazen şartlar zor olduğunda zaten daha çok belki bizim için belirgin bir şekilde ortaya çıkıyor ama bazen de gerçekten Rabbim yanlış yerdesin, işte esas sana hani yardım edecek olan benim diye çevremizdeki insanlara veya farklı olaylarla da bizi ufak ufak bazen de uyarabiliyor sanki kendi hani hayat çizgimiz, hayat yaşantımız içerisinde.
Evet. Evet, Hoca Efendi'den şöyle bir şey duymuştum. Yani hadiselerin, yaşadığımız şeyler, efendim karşı karşıya kaldığımız bir takım böyle şartlar bizlere öyle hizmet metotları önümüze getirip koyuyor ki biz bunları günlerce düşünsek bunları bulamayız. Bunları efendim aklımızla onları elde edemeyiz demişti. Gerçekten şimdi tabii pek çok sıkıntı yaşayan insanlar var. Tabii sıkıntının bir tarafı sıkıntı ama öbür tarafında da sıkıntının eğer kimden geldiğini, yani zahiri sebepleri bir kenara bırakıp kimden geldiğini bilirsek, yönelmemiz gereken yere yönelmeyi bilirsek o sıkıntılar bizim için böyle efendim yukarıya dikey yükselmemize vesile olur.
Tamam.
Ve öyle de oluyor. Yani böyle efendim cezaevinde pek çok insanın normal şartlarda yaşamadığı güzellikleri yaşadığını, hatta dışarıya çıkan insanların biz içerideyken çok güzel şeylerle karşı karşıyaydık, dışarıda maalesef onları kaybettik dediklerine çok şahit olmuşumdur.
Evet, inşallah abi, yani gerçekten bazen bir şeylerden mahrum kalıyoruz, şey oluyor gibi geliyor ama dediğim gibi yani normalde mahrum kalmıyorsan belki de sen aslında daha çok şey kaybediyorsun. Yani o sırrı ehadiyete sen ulaşamıyorsan çok iyi şartlarda olduğun için aslında esas gerçek hani ahiret planıyla baktığımız zaman biz kaybediyoruz yani. İnşallah Rabbim hani bunları tekrar hatırlatarak o tabii ki sıkıntı çekmek zor bir süreç çünkü bize de birer tekrar bir şey olmuş olur yani bir dayanmamızı gücümüzü artırmış olur Zülfü abi.
İnşallah.
Bir de ben şunu da hani sormak istiyorum size Zülfü abi. Bir taraftan da Yunus Aleyhisselam'ın kavmi var orada. Helak birazcık değinmiştik ya, helak olacakken bir anda şey oluyorlar, helaktan kurtuluyorlar. Normalde başka hiç böyle bir örnek yok diye biliyoruz. Yani bu kadar helak olacak kadar Cenab-ı Hakk'ın gazabını cezbettikten sonra nasıl oluyor da bu insanlar helaktan kurtuluyorlar?
Evet.
Yani bence bu da bizim için çok dersler içeriyor. Çünkü hepimiz günahkar insanlarız şahsım adına. Hani o noktalarda belki kendimize de çıkaracağımız dersler olur. Nasıl olmuş da kurtulmuşlar Zülfü abi?
Evet.
Biraz durabilirsek üzerinde.
Şimdi biz kader mevzusunu anlatırken tabii bir kader diyoruz, bir kaza diyoruz, bir de ata diyoruz. Cenab-ı Hak ata kanunuyla efendim hadiseleri değiştirebilir. Burada da Yunus Aleyhisselam'ın kavminde de aynı şey oluyor. Yani böyle efendim helaket yola çıkmış, felaket yola çıkmış geliyor. Belirtileri tamamen kendisini gösteriyor. Belirtilerini gördükleri zaman onların akılları başlarına geliyor. Ve akılları başlarına gelince diyorlar ki yani bu işte Yunus'un bize haber verdiği şeydir. Dolayısıyla bu karşı karşıya kaldıkları işaretler, karşı karşıya kaldıkları belirtiler onların aklını başına getirmiş oluyor. Ve diyorlar ki bir bakın bakalım Hazreti Yunus, onlar Hazreti demiyor da Yunus geceyi aramızda geçirirse azaptan emin olabiliriz. Yok aramızdan çekip gitmişse biliniz ki azap bizi yakalayacaktır. Ve gerçekten artık son davetin bir yönüyle öyle diyorlar peygamberler tarihinden bahseden insanlar. 40. gecesi gelip çatınca Hazreti Yunus azabın geleceğini yakinen bildiğinden onların arasından ayrılmış gitmiş. Ertesi gün olunca da vaat edilen azap gelip onları kuşatıyor ve bu durumu görünce artık helak olacaklarını anlıyorlar ve bunun üzerine Bir yaşlı zata durumlarını anlatıyorlar. Ne yapalım, ne tavsiye edelim diye. O yaşlı zat da onlara diyor ki efendim önce Allah'a iman edin, sonra tövbe edin ve ey dipdiri olan ve hiçbir şeye muhtaç olmadan varlığını devam ettiren, hiçbir canlının mevcut olmadığı zaman da dipdiri olan, ölüleri dirilten ve kendisinden başka ilah olmayan Rabbimiz diyerek Allah'a yalvarın diyor. Onlar da aynen onun dediğini yapıyorlar ve o bu arada da kimin hakkını yemişlerse, kime bir haksızlık yapmışlarsa, hukuksuzluk yapmışlarsa bunu da karşılıyorlar. Kur'an-ı Kerim Yunus suresi 98. ayette bu kavmin helaktan kurtuluşunu bize şöyle anlatıyor. Azap gelip çattığı zaman imana gelip de bu imanı kendilerine fayda vermiş olan bir tek memleket halkı olsun bulunsaydı ya, asla böyle bir şey vaki olmamıştır. Bundan anlıyoruz ki daha önceki peygamberlerin kavimleri böyle bir şeyle karşı karşıya kalmamış. Zaten bunu da ifade ettik, ayette de geçiyor. Ancak Yunus'un halkı müstesnadır ki bunlar iman edince kendilerinden dünya hayatındaki rüsvaylık azabını uzaklaştırıp giderdik ve onları bir süre daha yaşattık diyor.
Evet.
Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın kavmine takdir edilen azap böylece kalkmış oluyor. Hazreti Yunus Aleyhisselam da Allah tarafından kendisine bildiriliyor. Yani Yunus Nebi sahilde Cenab-ı Hak tarafından kendisine ihsan edilen ağacın gölgesinde birkaç gün dinlenince iyileşti, ayağa kalktı. Allah Celle Celaluhu bu defa Hazreti Yunus Aleyhisselam'a kavmine dövmesini ve tevbelerini kabul ettiğini bildirdi. Yunus Aleyhisselam da kavmine yıllarca onlarla beraber olmuş ki yine peygamber tarihini yazanların ifade ettiğine göre 33 yıl boyunca her türlü nasihata kulak tıkayan ve ilahi mesajlardan yüz çeviren kavmi artık iman etmişti. Onlara tövbelerinin Allah tarafından kabul edildiği müjdesini verdi. Böylece Yunus Aleyhisselam için kavmiyle ilgili yeni bir dönem başlamış oldu. Onlara ilahi emirlerin tebliğ edilip kulluğun öğretilmesi gerekiyordu. Hazreti Yunus Aleyhisselam 83 yaşında Allah'a kavuşacağı ana kadar kavminin arasında kaldı ve onlara insanları sahil-i selamete ulaştıran ilahi mesajları anlattı, öğretti ve yaşattı. Kur'an bu kavmin iman edilip kurtuluşa ermelerini bize Saffat suresi 148. ayette anlatıyor. Yunus onları tekrar Hakk'a çağırınca bu sefer iman ettiler. Biz de belirli bir süreye kadar onları hayattan istifade ettirdik diyor Saffat suresi 148. ayette. Şimdi Böylece onlar kurtuluşa erdiler. Yunus Aleyhisselam da onların içine döndü. Burada bizim için, özellikle günümüzün mağdurları için, mazlumları için efendim çok önemli bir müjde var. Şimdi Yunus Aleyhisselam onların içerisinden ayrıldığı zaman kalbi kırık olarak ayrılıyor ve belki de onlar tarafından defalarca ağır sözler söyleniliyor, hakaret ediliyor, azarlanıyor, belki dövülüyor, belki akla hayale gelmedik işkencelere maruz kalıyor. Şimdi yani dayanılmaz bir vaziyet alınca onları Allah'a havale ediyor ve ayrılıyor. Şimdi bir yönüyle bugün bizim arkadaşlarımız da benzer bir şey yaşıyorlar. Kimisi ülkede, kimisi ülkeden dışarıya çıkarken, kimisi Meriç'te, kimisi Ege Denizi'nde, kimisi başka yerde akla hayale gelmedik sıkıntılarla karşı karşıya kalıyorlar. Şimdi Yunus Aleyhisselam kavmi iman edip Allah kavmine dön deyince kavmine dönerken, kavminden ayrılırken nasıl ayrılıyor? Kavmine dönerken nasıl dönüyor? Artık kavmi onu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Medine'de Ensar'ın karşıladığı gibi, oradakilerin karşıladığı gibi karşılıyorlar. Bir peygamber olarak karşılıyorlar. Dolayısıyla bir peygamber olarak hürmet gösteriyorlar. Bir peygamber olarak emirlerine, söylediği şeylere kulak veriyorlar. İnşallah ülkelerini bugün terk eden arkadaşlar da bir gün ülkelerine döndüğü zaman Yunus Aleyhisselam'ın dönüşü gibi olacak Allah'ın izniyle. Biz de buradan kendimize böyle çok önemli bir ders çıkarmış oluyoruz.
İnşallah. Ama tabii ki abi bunun olması için hakların teslim edilmesi lazım ve o toplumun af dilemesi lazım ki peygamber geri dönebilsin anlattığınız çerçeve içerisinde. İnşallah hani halktan böyle bir şey gelirse inşallah o da önemli.
Evet. Bu zaten evet inşallah, inşallah.
İnşallah.
İnşallah zaten yani böyle onlara alaka gösterilmesi, <laughs> kucak açılması demek bir yönüyle haklarının verilmesi demektir. Onlardan özür dilenmesi demektir. Onların kayıplarının karşılanması demektir. Ölenler ölmüştür, hasta olanlar hasta olmuştur. Onlar mükafatını Allah tarafından alacaklar. Ama büyük bir ihtimalle arkadaşlarımız Yunus Efendim kıssasında arz ettiğim şeyleri inşallah o güzellikleri sona doğru, yani Yunus Aleyhisselam'ın kavme dönüşündeki efendim güzelliği inşallah arkadaşlar da yaşayacaklar. Bu kıssa bize böyle mühim bir dersi veriyor.
Amin. İnşallah Zülfü abi. İnşallah güzel bir şekilde yaşanır bunlar. Yani <laughs> insan bir açıdan zaten bizler de ülkemiz bizde yani sonuçta yurt dışında olunca abi siz de öylesiniz. İnsan ülkesi güzel bir şey yaptığı zaman zaten gurur duyuyor. Hani kötü bir şeyler olduğu zaman ben de burada okula da gidiyorum. Yani ister istemez hani insan üzülüyor, utanıyorsunuz, üzülüyorsunuz. İnşallah dediğiniz gibi olur. Hem de Biz de ülkemiz adına daha çok sevinmiş oluruz. Hem ülkemiz adına hem de tabii ki mağdur olan tabii ki de insanlar adına inşallah.
İnşallah. Ben burada müsaade ederseniz bu ilk başta söylediğim 5 maddeyi tekrar etmek istiyorum.
Çok sağ olun Zülfü. Tabii ki çok güzel olur abi.
Şimdi kıssada bize verilen mesajı ve müjdeleri evet öyle özet olarak bir daha üzerinde duralım.
Bir özet tekrar bir kapanış olsun inşallah.
Kıssadan biz şunu anlıyoruz. Peygamber de olsa peygamberin de cari kanunlara, adetullah kanunlarına uyması zaruridir. Yunus Aleyhisselam için de bu kanun geçerlidir. İkincisi, insanın hatayı kusuru muhataplarına atmaması lazım. Yunus Aleyhisselam böyle yapmış. Gerçekten ben kendine zulmedenlerden oldum demiştir. Kusuru başkalarına atmamış. Üçüncüsü, özellikle müsebbibül esbaptan başka bir melce, yani sebepleri elinde tutan, yönlendiren ve sebepleri efendim istediği gibi yönlendiren zattan başka bir melce, bir sığınağın olmadığını aynel yakin gördüğünden sırrı ehadiyet nuru tevhid içinde inkişaf etmiş ve bu inkişaf neticesinde de Cenab-ı Hak bir münacat Yunus Aleyhisselam'ın diline getirmiş.
Hı.
O da o münacat ile efendim birdenbire gece, deniz, balık ona musakhar olmuştur. Dördüncüsü, kavmine peygamber olarak geri dönmüş. Kavminden daha önce gördüğü muamelenin aksine artık bir peygamber muamelesi görmüştür. Bir peygamber gibi karşılanmıştır. İnşallah biz de efendim bugün gördüğümüz haksızlıkların sonradan haklarımız verilerek bize de özür dileyerek böyle bir şeyle karşılaşacağımızı bu kıssadan çıkarmış oluyoruz.
Amin. İnşallah Zülfü abi. Çok sağ olun Zülfü abi. Bence yani yaraya merhem şeklinde bir konu ve anlatımda Allah razı olsun. İnşallah yerlerine ulaşır, seyircilerimize de ulaşır. İstifade ederiz hepimiz. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. İnşallah başka konularda devam ederiz diğer programlarda.
İnşallah Allah hepimizden razı olsun. İnşallah Allah hepimizden razı olsun. Bütün size ve seyircilere Cenab-ı Hak'tan hem dünyevi hem uhrevi saadet diliyorum.
Çok sağ olun. Amin inşallah. Allah razı olsun. Tekrar teşekkürler geldiğiniz için. Allah'a emanet olun Zülfü abi.
Siz de Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.
Evet kıymetli seyircilerimiz, bugün de programımızın sonuna gelmiş olduk. Yine güzel konularla sizlerleydik. Eğer programımızı beğendiyseniz beğenme tuşuna basarak beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Bu programın daha çok insana ulaşması için bunlar önemli. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İnşallah başka bir programda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.